Herkese iyi günler. Bugün iki bin sekiz model Chevrolet Captiva'yı inceleyeceğiz. Bu kasalar C yüz kasa diye geçiyor. Şimdi önden başlayacak olursak bu arabanın önde mercekli lambaları, uzun lambaları, sinyalleri altında yine far yıkaması mevcut. Yine alt tarafta sis lambaları olacak şekilde önden görünümü bu şekilde. Şimdi yana geçecek olursak, yana geçtiğimiz zaman iki yüz otuz beş elli beş on sekiz inç lastik ve jantlarımız var. Bu çamurlukların buraları dodik yapmışlar. Yani bir yere sürtmelerde, şeylerde ve daha bir kaslı görüntü oluyor bu şekilde. Yine yandan devam edecek olursak bu yanda sinyalli, ısıtmalı ve katlanabilir yan aynalarımız mevcut. Bunun L T medium modellerinde bu aynalarda sinyal yok. Sinyaller buraya koymuşlar. Yine buradan devam edecek olursak şöyle gösterebilirsem arkaya doğru kapı kollarından giden bir omuz çizgimiz var. Arkaya geldiğimiz zaman ise şöyle biraz da yandan size görünüşünü. Arkaya geldiğimiz zaman ise arkada açılabilir. İster içeriden, ister de içeride düğmesi var, ister kumandadan açılabilir bir arka bagaj kapağı camımız var. Yine buradan devam edecek olursak arkada verilerde dört yüz altmış beş litre diyor. Fakat e, bence daha büyük bir bagaj hacmimiz var. Bu yedi kişilik model. Buradan şimdi ben ölçtüm. Tam bu eşikten koltuk bir metre. Yine buradan bu sağ taraftaki yer bir metre. Şu üstlerden diğer karşı üste kadar da bir otuz. Bunu da ölçtüm. Bagaj ebatlarımız. Yine burada arkadaki yolcu için bir bardak gözü koymuşlar. Burada on iki voltluk ve yüz yirmi voltluk çakmaklık çıkışımız var. Burada eşyalarınızı koyabileceğiniz böyle saklama alanı var. Yine aynı şekilde burada da gayet büyük ve yeterli bir saklama alanınız var. Burada da karşıdaki gibi yine bir tane gözümüz var. Şurada da böyle yine eşyalarınızı koyabileceğiniz bir göz yapmışlar. Bu yedi kişilik model. Buradan açtığımız zaman bir yetmiş beş bir seksen boylarında bir kişinin gayet rahat seyahat edebileceği bir alan çıkıyor. Yani bir Fiesta'nın arkası gibi düşünün. Gayet yeterli bir alanımız var. Buradan arka tarafa geçecek olduğumuzda kapılarımız gayet tok.
Yine burada yumuşak. Bunlar kaplama. Yine yumuşak. Burada küçük bir göz var. Ee, yarım litrelik suyu biraz büküp koyabilirsiniz. Buradan iç tarafa geçecek olursak arka tarafı da bu şekilde. Burada bir kol dayanağımız var. İçi yine göz olan. Buradan koltuğu kaldırıp yine buradan arka tarafa giriş yapabiliyorsunuz. Yine buraya da tutma yeri koymuşlar. Burada ayaklarınızı basın diye. Şimdi buradan ön tarafa geçecek olursak, ha şunu söyleyeyim. Bu koltuklar üç kademe. Bu birinci kademe. Şöyle bir kademe yatırabiliyorsunuz. Bir kademe daha yatırabiliyorsunuz. Yani şöyle göstereyim dikliği ve yataylığı şeyinde. Burada bir saklama gözü var. Yine altında tuşa bastığınız zaman bardaklığınız çıkıyor. Yine altında on iki volt, yüz yirmi volt çakmaklık çıkışınız var. Ve şaft tüneli yok. Sıfır şaft tüneli. Bu araçta orta dümdüz. Ön tarafa gelecek olursak yine aynı yumuşak malzemeden, kaplamadan yapılmış. Tabi şuralar sert. Ama şurası kaplama. Burası da yumuşak gayet. Burada e, bir litre suyu biraz büzüştürseniz e, koyabileceğiniz bir göz var. Yine arkaya doğru devam ediyor. Burada yolcu koltuğu elektriksiz. Yolcu koltuğunun altında bir tane çekmeceli gözümüz var. Burada fileli bir gözümüz var. Burada gayet büyük, aydınlatmalı ve soğutmalı bir torpidomuz var. Bu da iç bölmesi. Yani ikiye bölebiliyorsunuz. Buradan ön tarafa geçtiğimizde güneşliklerimiz elektrikli aydınlatmalı. Buradan dışarıya görüş açınız bu şekilde. Yine buradan devam edecek olursak burada bir tane gözümüz var. Cüzdan için gayet yeterli. Yine altında yol bilgisayarı. Anahtarı da takalım. Buradan klimanın sıcaklığı, dış sıcaklık, aracın ne kadar, yani yol bilgisayarı, aracın e, ortalama kaç litre yaktığı, şuradan değiştirebiliyoruz. Ortalama hızı, bunları gösteriyor.
Burada klima paneli, burada gösterge paneli. Buradan da pusulamız var. Yalnız klimayı buradan, paneli burada buradan ayarlıyoruz. Gösterge paneli burada. Biraz üstte, şöyle göstereyim. Yine altında E S P on off, dörtlü flaşör, yokuş iniş desteği ve kemer ikaz düğmemiz var. Bu orijinalinde bu şekilde teyp yok. Bu daha sonradan takma, e, bir teypimiz. Burada çakmaklığımız, ister otomatik ister manuel kullanabileceğimiz vitesimiz. Winter tuşumuz mevcut. Buradan daha aşağı doğru gelirsek iki tane bardaklığımız. Biraz, e, ilk başta da garipsenebilir. E, bir el frenimiz mevcut. Koltuk ısıtmalarımız, ön iki koltukta ısıtma var. Sürücü koltuğu elektrikli, yolcu koltuğu elektrik yok. E, yalnız iki koltukta da, ön iki koltukta ısıtmamız mevcut. İleri geri, ileri geri ayarlanabilir kol dayanağımız var. Buradan bir kademe açtığımızda küçük bir göz. Yine cüzdan vesaire bir şeyler koyabileceğiniz. Bir kademe daha açtığımızda ise gayet, e, yeterli olabilecek bir gözümüz var. Burayı da bozuk para koymak için yapmışlar. Ben birkaç defa denedim. Biraz ses yapıyor. Burada yolcu koltuğu, bel destek, şey, sürücü koltuğu bel destek ayarı mevcut. En sevdiğim özelliklerden biri ise bu anahtarın kenarı. Bu geceleri daha belirgin. Yeşil ışıkla böyle daire bir ışık var. Buradan anahtar koyma yerinizi gösteriyor. Buradan karartmalı, yani kendinden kararan bir dikiz aynamız var. Sunroof ayarlarımızı buradan yapıyoruz. Yine ışık şeylerimiz burada. Burada bir gözlük koyma yerimiz var. Gayet yeterli geniş bir sunroofumuz mevcut. Buradan gelin şoför koltuğu tarafına geçelim. Yine ben dıştan şu şekilde göstereyim. Yine kapı altlarında aydınlatmalarımız mevcut. Kapı gözlerimiz. Burada cam düğmelerimiz, şu arka bagaj kapağının üst camını açma, camları kilitleme, kapıları kilitleme. Buradan içe doğru gelecek olursak burada bir kartlık. Altında küçük yine bir şeyler koymak için göz. Ayna, yan ayna ayarlarımız. Bu ayna katlama. Şöyle göstereyim. Yine bastığınız zaman açılan aynalarımız. Burada far yıkamamız, yalnız aklınızda olsun, farı açmadan bu far yıkama çalışmıyor.
Burada iç aydınlatma ışığı ayarı ve far yükseklik alçaklık ayarı ayarlarımız mevcut. Buradan elektrikli şoför koltuğumuz. İçine geçecek olursak burası radyoyu kontrol ettiğimiz, multimedya sistemini kontrol ettiğimiz düğmeler. Bu tarafta ise hız sabitlemeyi kontrol ettiğimiz düğmelerimiz mevcut. Buradan farları, buradan da silecekleri ayarlayabiliyoruz. Aynı şekilde direksiyon yükseklik, yukarı aşağı derinlik ayarımız direksiyonda mevcut. İşte bakış açımız bu şekilde.